Gençken internette çeşitli insanları dinliyordum. Bir cep telefonuna erişimim vardı. İnternetim, YouTube'um ve her şeyim vardı. Ne yazık ki yanlış rehberlik alarak ve maalesef hayatımın birçok yılını, çok zamanımı boşa harcadım. Bu hedefime ulaşmak için çok acı ve ıstırap çektim. Bu süreçte birçok zorlukla karşılaştım ve her birini aşmak için büyük çaba sarf ettim. Ama başkalarının bununla yüzleşmesini istemiyorum. Bu yüzden bu YouTube kanalını başlatıyorum. Böylece dünya genelindeki ruhsal arayıcılara yolculuklarında yardımcı olabileceğim ve sizin de benim yaşadıklarımı yaşamanızı istemiyorum. Bu benim hedefime ulaşmak için nelerden geçtiğimi asla bilemezsiniz. Bu yüzden e, videolar olarak paylaşacağım. Biliyorum bu kamerada gerçekten ilk kezim. Eğer herhangi bir şüpheniz veya sorunuz varsa mesaj atabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Bununla ilgili size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım.